Sana koyduğun her şeyi başar.
Hep buradalar amına koyayım.
Deme lan. Oğlum ya.
Koşuyor koşuyor koşuyor, buraya gelsenize.
Geliyorum.
Alamadım ya ortadaki o ne boksonu.
Orada.
Burası.
Senin Ares'inin 40 vurdum.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Aa, Spike düştü.
Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı.
Ay o ne lan?
Adamı göremedim amına koyayım.
Oğlum o
Eğil.
Bu sefer de hep A geliyorlar.
Spike A'da düştü.
Tam kafadan.
Bir düşman kaldı.
3.
Helal.
İzliyorum.
Görüşürüz. Çekilin yolumdan.
Ne?
Son 30 saniye.
Spike yerinde.
Yok.
Bir düşman kaldı.
Eğil.
Klavye sesi de çok güzel. <laughs> Seninkiler.
Orta gördüm.
Tek tabanca.
Helal.
Siz bayağı kötüymüşsünüz. Yerde kal. Bakın şimdi.
Ultimi bastım, kill salın bana.
Şahin uçtu.
Kanka salsana.
Bir düşman kaldı.
Eğlence bitti.
Kanka sil sal.
Tertemiz.
Of.
Oui.